Bugün İstanbul'da Ekim'de düzenlenen İstanbul Jewellery Show yani Mücevher Fuarı tüm hızıyla başladı. Ee, biz de bugün fuarın değişmez markalarından bir tanesi Elite Diamond'ın standındayız. Ee, tabiri caizse burası hani e, amiyane tabirle derler ya Şampiyonlar Ligi, bildiğiniz Şampiyonlar Ligi. Amerika, Brezilya, e, Lübnan, Türkiye, e, İsrail karma bir masadayız. E, Can Tosun, Elite Diamond'ın sahibi, e, Harut Kahkejian e, Lübnan'dan, Zadik Menekşe benim E, fuardaki idollerimden bir tanesi ve misafiri Deri Horona e, Brezilya'dan. Şimdi tabii bu kadar böyle karma bir e, müşteri grubunu Türkiye'ye getirmek hem iyi bir kazanç sektör için hem de kuyumculuk için. E, bu kadar karma bir mozaiği bir araya getirmeyi nasıl başarıyorsunuz?
Vallahi teşekkür ederim güzel dileklerin için. Biz bu karmayı önce dostluklarla kurduk. Biz önce ticaretten önce dostlarımızla muhabbet içine giriyoruz. Ondan dolayı bu ilişkilerimiz her zaman gitgide gelişiyor. Her zaman birbirimize saygı, sevgi ve arkadaşlık, abi kardeşlik ilişkisiyle devamlı bu ilişkiyi geliştiriyoruz. Bizde ticaret ikinci sırada, dostluk birinci sırada. Ondan öyle tutuyoruz.
O kadar iyi dostluk oluşmuş ki bütün konuklara Türkçe öğretmişsiniz. Bizden iyi konuşuyorlar.
Şimdi yabancı konuklarımız gide gele onlarla dedim ki artık Türkçe öğrenmenin zamanı. Hoca tuttum onlara, Türkçe öğretiyorlar.
Süper.
Yani dilleri döndüğü kadarıyla Türkçe öğrenici, öğretmeye çalışıyorum. Ülkemizin e, misafirperverliğini tanıtıyorum beylere.
Peki fuar için neler söylemek istersiniz? Ekim fuarı hızlı başladı. Doluluk iyi, yoğunluk iyi. Birinci günü bu kadar çok yoğun bir kalabalık olmazdı ama gayet başarılı.
Çok şükür ekonomimiz de iyi, e, ülkemiz de iyi, kuyumculuk sektörü de gelişiyor. Yurt dışından bayağı e, alım modunda bir sürü alıcı geldi gördüğünüz gibi. E, mutluyuz. İlk günde bu kadar şey beklemiyorduk, müşteri beklemiyorduk. Her şey çok güzel geçiyor.
Efendim şimdi mikrofonu ben Zadik Menekşe'ye vereyim. Kendisi Amerika'dan ama Brezilya'da da oldukça büyük e, ticaret yapıyor. Altın ve pırlanta konusunda oldukça tanınan birisi. Deri Horana adında misafiri de var burada. Kendisi de Brezilya'da bir grup mağazalar zincirinin yöneticisi ve sahibi. Zadik Menekşe Amerika'da ve Brezilya'da tanınan değerli e, Türk asıllı mücevhercilerden bir tanesi. Ben şimdi mikrofonu ona vereceğim. Fuar hakkında ve konu hakkında e, görüşlerini kendisi aktarsın. Çünkü oturma planımız biraz ters kalacak. Ben yanına gitmeyeyim. E, Zadik Bey'e mikrofonu vereyim.
Fuarın ilk günü ve fuarın açılışında bu kadar e, insanın burada olacağını tahmin etmiyorduk. İnşallah böyle devam eder. Ben bildiğiniz gibi Amerika'danım ve Brezilya'da çalışıyorum. China'dan aldığımız malları şu anda biz Türkiye'de üretmek, yani üretmek için uğraşıyoruz. Türkiye'de çıkan mallar son derece kaliteli mallar.
Okey. E, pazarlamasını yapıyoruz. Bugün Brezilya dediğim yerde de bu ürünleri gösterdik ve çok beğendiler. Deri Hanım'ın Brezilya'da on bir tane satış yeri var. Geldi, e, ister inan ister inanma yüz elli parça önüne mal e, koyuldu ve hepsini beğendi. Mallarımız harika. Hiç konuşmamıza gerek yok. Bir malı müşterinin önüne attığın zaman kendi kendine konuşuyor mal.
Peki sorar mısınız ne düşünüyor fuar hakkında?
Você, você pensa eh, esse fuar, eh, sabe, muito boa, né?
Mercadoria? Sim, com certeza.
Dediği gibi malların çok harika olduğunu söylüyor. Herkese başarı diliyorum. Teşekkür ediyoruz ki bizi e, programa koydunuz. Okay. Her şey istediğiniz gibi olsun.
Tabii burada Can Tosun'un payı çok büyük. Ee, bu ekibi bir araya getirmekte ve burada olmayan on bir on iki tane daha konuğunu bur- buraya getirmekle ilgili hem kendisi hem sektöre büyük katkıları oldu. Başta Zadik Menekşe, Harut Kahkejiyan ve Deri Horona'ya Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum. Ee, fuarın da kendilerine hayırlı olmasını diliyorum. Can Bey de size başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim bize bu fırsatı verdiğiniz için.